Yeniden merhaba. Şu an Sayın Adnan Oktar'la alakalı çıkan sahte haberlere tekrar cevap vermek istiyorum. Sayın Adnan Oktar'ın yanına ben defalarca gittim, defalarca görüştük, defalarca konuştuk. 2009 yılından itibaren bugüne kadar hiç kimseden böyle bir şey duymadım, görmedim. Yani reşit olmayan hiç kimse Sayın Adnan Oktar'ın yanına zaten gidemez. Ya ailesiyle gider ya da gitmez. Yani o kadar kolay. Hani Sayın Adnan Oktar'ın sizin kadar aklı yok mu acaba? Yani bunu hiç akledemiyor musunuz? Ey İngilizlerin devletinin elemanları. Yani 300'den fazla kitap yazan bir insan, defalarca komploya, operasyonlara, işte iftiralara maruz kalan bir insan. Acaba sizin kadar onun aklı yok mu? Size niye poz versin? Onun yanında hiçbir zaman reşit olmayan hiç kimse olmadı. Vardıysa da ailesiyle birlikte oradaydı. Onun dışında bu söylediğiniz yalanları inşallah kanunla, hukukla size geri yedireceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve devlet büyüklerimizden tekrar istirham ediyorum. Bu kişilerin araştırılmasını lütfen istirham ediyorum, rica ediyorum. Başta Ceylan Özgül olmak üzere Et Hüseyin, Ümit Kuruca, Özkan Mamati, bu kişilerin araştırılmasını önemli rica ediyorum lütfen. Teşekkürler.